Herkese merhaba. Borsanın bazen başımızı döndüren, bazen de böyle süt liman gibi görünen hareketlerini anlamaya hazır mısınız? Bugün piyasaların bu kaotik dansının arkasındaki gizli dili, yani volatilitenin ne olduğunu hep beraber tane tane çözümleyeceğiz. Hadi bakalım konunun derinliklerine dalalım. Şimdi başlamadan önce her zaman olduğu gibi çok önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. Burada konuşacaklarımız, paylaşacağımız bilgiler kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. İçerikte eksiklikler, hatta yanlışlıklar bile olabilir. O yüzden lütfen ama lütfen buradaki bilgilere bakarak alım ya da satım kararları vermeyin. Unutmayın ki bu kararlardan doğabilecek herhangi bir zarardan tamamen siz sorumlusunuz. Hepimiz şahit oluyoruz, değil mi? Grafikler bir gün tavan yapıyor, ertesi gün sanki yerin dibine giriyor. Peki piyasadaki bu sert inişler, bu keskin çıkışlar, bunlar aslında ne anlama geliyor? İşte bugün bu gizemi aralayacağız.
Ve ilk durağımız konunun tam da kalbi. Volatilite tam olarak nedir? Gelin piyasanın nabzını nasıl tutacağımızı anlamak için bu karmaşık görünen terimi en basit haline indirelim.
Volatilite ya da bizim daha çok kullandığımız tabirle oynaklık aslında çok basit. Bir hissenin veya herhangi bir finansal enstrümanın fiyatının kısa bir zaman aralığında ne kadar sert dalgalandığını ölçen bir gösterge. Yani piyasa ne kadar çalkantılı, ne kadar hareketli, bunun matematiksel bir ifadesi diyebiliriz.
Heh, şimdi bu karşılaştırma konuyu çok daha netleştirecek. Yüksek volatilite aynı fırtınalı bir deniz gibi. Fiyatlar bir anda fırlar, bir anda çakılır. Bu da ne demek? Yüksek kazanç potansiyeli ama aynı zamanda yüksek kayıp potansiyeli demek. Düşük volatilite ise sakin, durgun bir göl gibi düşünün. Fiyatlar daha dar bir bantta, daha öngörülebilir bir şekilde salınır.
İşte burası. Burası gerçekten çok önemli. Çünkü çoğu yatırımcı yüksek volatiliteyi gördüğü an aman bu çok riskli der. Ama bu en sık yapılan hatalardan biri. Aradaki o ince çizgiyi anlamak yatırım kararlarınız için gerçekten hayati. Aradaki fark ne peki? Aslında çok basit. Volatilite tamamen matematiksel, objektif bir veri. Size sadece fiyatın ne kadar oynak olduğunu söyler, o kadar. Risk ise o veriye bizim yüklediğimiz anlam, yani tamamen subjektif bir yorum. Volatilite, fiyatın değişme potansiyelini ölçerken, risk sizin sermayenizi kalıcı olarak kaybetme ihtimalinizle ilgilidir. Kısacası, volatilite verinin kendisi, risk ise sizin o veriye bakıp yaptığınız değerlendirme.
Peki bu oynaklığı tetikleyen ne? Sebepler çok çeşitli olabiliyor. Bazen şirketin kendisiyle ilgili, mesela harika bir bilanço açıklar veya yönetimde bir değişiklik olur. Bazen de tamamen dış faktörler, faiz kararları, uluslararası anlaşmazlıklar, doğal afetler gibi. Ama hepsinin kökünde yatan tek bir şey var. Yatırımcıların kafasında oluşan ve onları kararsızlığa iten o meşhur belirsizlik.
Madem anahtar kelime belirsizlik, peki piyasadaki bu genel belirsizliği, bu korkuyu ölçebileceğimiz bir, ne bileyim, bir termometre var mı? Cevap, evet var. İşte şimdi piyasanın korku termometresi olarak da bilinen VIX endeksine bir göz atacağız. Zaten lakabı her şeyi özetliyor, değil mi? Piyasalar ona kısaca korku endeksi der. Bu kadar dramatik bir isminin olması bile yatırımcı psikolojisi üzerindeki önemini tek başına anlatıyor aslında. Peki neyi ölçüyor bu endeks tam olarak? Teknik olarak VIX, Amerikan borsasının en baba göstergelerinden S&P 500'deki opsiyon fiyatlarına bakıyor. Yani yatırımcıların gelecekteki hareketlerden korunmak için ne kadar prim ödemeye razı olduğuna bakarak piyasanın önümüzdeki 30 gün içinde ne kadar oynaklık beklediğini hesaplıyor. Aslında piyasanın gelecek 30 güne dair beklentisini, korkusunu ya da rahatlığını ölçüyor diyebiliriz. Bu endeksin gücünü anlamak için şu rakama bir bakın. 89.53. Bu rakam, 2008'deki o büyük küresel finans krizinin tam ortasında VIX'in ulaştığı rekor seviye. Yani piyasaların ne kadar büyük bir panik ve korku içinde olduğunun adeta somut bir kanıtı. Tamam, teoriyi anladık gibi. Peki tüm bu anlattıklarımız pratikte bizim için, sizin için ne anlama geliyor? Gelin şimdi bu teorik bilgileri bir yatırımcı olarak kendi stratejimize nasıl dahil edebiliriz ona bakalım.
İşte bu slide madalyonun iki yüzünü de bize çok güzel gösteriyor. Yüksek volatilite, yani piyasadaki sert dalgalanmalar iki farklı yatırımcı tipi için tamamen zıt şeyler ifade edebilir. Uzun vadeli ve riskten kaçınan bir yatırımcıysanız bu dönemler sizin için bir tehlike sinyalidir. Sakin ol ve planına sadık kal zamanıdır. Ama daha kısa vadeli bakan, fırsat kollayan bir trader içinse bu çalkantı düşükten al, yüksekten sat için harika fırsatlar demektir. Önemli olan sizin hangi tarafta olduğunuzu bilmeniz.
Biliyorum, özellikle böyle çalkantılı zamanlarda her kanaldan, her uzmandan farklı bir analiz, farklı bir yorum fışkırıyor ve bu da insanın kafasını allak bullak ediyor, değil mi?
Onlarca farklı analiz izleyip kafanı karıştıracağına, abone ol butonunun yanında yer alan katıl butonuna tıkla ve seviyelerden üyelere özel videolar seviyesine üye ol. Bunu yaptığında özellikle finansal verileri çok sağlam olup grafiği de son derece iyi olan hisselerin analizlerini çok kısa ve net bir şekilde katıl tarafında izleyebilirsin. Evet, haydi yavaş yavaş toparlayalım artık. Şimdiye kadar öğrendiklerimizi bir özetleyelim ve bu bilgileri kullanarak atabileceğiniz somut adımlara bakalım.
İşte bu dört madde bugünkü anlatımımızın bir özeti sizin volatilite araç kitiniz olabilir. Birincisi, yüksek oynaklığın iki ucu keskin bir bıçak olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Yüksek kazanç, yüksek kayıp potansiyeli. İkincisi, kendi yatırımcı profilinizi tanıyın. Riskten kaçıyor musunuz, fırsat mı arıyorsunuz? 3. VIX'i piyasanın genel ruh halini anlamak için bir barometre gibi kullanın. Ve dördüncüsü, en önemlisi, kararlarınızı asla anlık duygularla, yani korku veya açgözlülükle almayın.
Ve bitirmeden önce Telegram hesabı olanlar Telegram'da Borsa Treni grubuna gelebilirler ve orada bize sormak istediklerini sorabilirler. YouTube yorumlar bölümünde incelememizi istediğiniz bir hisse varsa onu da bize yazabilirsiniz. Ve tabii ki bu çalışmamızın daha fazla kişiye ulaşması için beğen butonuna tıklamayı da ihmal etmeyin, olur mu? Artık volatilitenin ne olduğunu, yani piyasanın bu gizli dilini az çok anladınız. Peki şimdi top sizde. Bu öğrendikleriniz ışığında sizce piyasanın dansı önümüzdeki dönemde sakin bir göl gibi mi olacak yoksa fırtınalı bir deniz gibi mi? Düşüncelerinizi gerçekten merak ediyorum. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.